Şimdi diyelim ki buradan bile geldik. Bile geldik buraya. Burayı da geçtik. Burada bir... Oğlum bu haritada hiçbir şey anlaşılmıyor be ya. Nesi mesela neresi burası neresi?
Ben ne bileyim kardeşim ya. Haritanın öbür yarısı karşıda.
Ee, ne halt edeceğiz?
Sen merak etme. Benim yön duygum çok kuvvetlidir. Araziye çıktım mı şıp diye bulurum.
Hadi oradan küpek. Yön duygum çok kuvvetli. Bana bak. Hamza abilerle anlaşalım. İyi zora sokmadan bu işi güzelce halledelim.
Tamam. Vallahi ben kendi payımdan pek bir şey vereceğimi zannetmiyorum. İstiyorsan sen kendi yüzde otuzunu paylaş.
Ne? Yüzde otuz mu? Ama yuh yani yuh!
Pardon, ne sandın? Ne sandın? Çok özür dilerim. Haritayı ben buldum.
Hadi oradan bencil şişko.
Bunlar şimdi de kendi aralarında mı kavga ediyor Hamza abi?
Ee, işin içine para girdi mi ne arkadaşlık kalır ne kardeşlik Tosun. Bak dua et de vurmasınlar birbirlerini.
Vursunlar vallahi. Hem define de bize kalır.
Şimdi ben sana ne söyledim Tosun? Hı?
Ama önce onlar başlattı Hamza abi.
Tamam uzatma. Zaten bu haritayla bizim define mefine bulmamız da zor yani.
Aslında o kadar da zor değil be abi. Bilakis kolay.
Nasıl?
Yalnızca bir tava ihtiyacımız var.
Yok be Tosun'um. Bu Gökhan açın Allah'ıdır ama bir tabağa o bile vermez haritayı.
Ya tavuk bizim için abi.
Nasıl lan?
<laughs> Şimdi bak, tavuğu iki bacağından tutacağız. Tamam mı? Sıkı sıkı tutacağız.
Evet. Hı.
Sonra başı aşağı, kıçı yukarıya gelecek. Kanatlarının biri bir yana, biri bu yana açılacak.
Tamam mı? Anladık. Yemek tarifi gibi. Ee?
Sonra o şekilde yürümeye başlayacağız. Ta ki definenin üzerine geldiğimiz zaman...
Gıdaklayacak.
Yo, yumurtlayacak.
Tamam Tosun. Sen zorlama güzel. Sakin ol. Tamam. Hayret bir şey ya. Ne? Hayırdır babacığım? Bir şey mi var?
Yok bir şey. Ee, öylesine gö- gözüm dalmış beyefendi.
Ha.
Biz vazgeçtik zaten ya. Yani kim inanacak yani, çoluk çocuk bile inanmaz ya. Hazine define avcısı mıymış neymiş ona biz yok vazgeçtik.
E, iyi o zaman. Ver haritanın diğer yarısını da biz bakalım.
Kartopu sen Sibel Can'ın arkasında mıydın? Nerede çalmıştın ben anlamadım da.
A arka, Sibel Can'ın arkası.
Çakal.
Aferin lan. <laughs>
Hamza abi. Hamza abi uyan.
Pamuk Prenses ve yedi cüceler Maltepe'de. Hayret piş piş piş.
Uyansana abi.
Ne lan? Oh. Ne var lan?
Kalk abi, vakit geldi.
Aa, gitti mi o para göz şişikle şobar nöbete? Ha?
Gittiler abi.
İyi, hadi vakittir o zaman. Bismillah. Ha. Evet.
Os bir, os iki, os üç, os dört.
Kardeşim doğru sayıyorsun değil mi?
E bu karanlıkta iyi bir şey görünmüyor ki. Ben ne yapayım?
Ya, ya ciddi ol biraz, ciddi ol. Fazla vaktimiz yok. Hamza ile Tosun nöbette olmadığımızı anlayınca hemen peşimize düşer.
Ya elimden geleni yaparım be ya. Dur bakalım.
Hmm.
Teş oraya doğru gideceğiz.
Yanlış olmasın.
Bundan sonrası onların elindeki haritada. Ben ne yapayım?
Sanırım bulamayacağız Arıza abi.
Kısmet mi Tosunum? Vallahi biz iyi niyetimize yola çıkmışız. Bakarsın belki önümüze çıkar ha.
Ya keşke Çilli de yanımızda olsaydı.
Çilli kim lan?
Benim tavuk. En iyi hazine avcısı odur abi.
Bak durup durup tavuk diyor ya. Oğlum şimdiye kadar ne bulmuş bu?
Ya benim kaybolan çoraplarımı hep o bulurdu abi.
Aferin. Hey güzel Allah'ım yarabbim. Sen kimseyi akılla terbiye etme inşallah. Sus yürü. Vallahi de bu. İşte bu ağaç. Bak bu ağaç burada. Bina da arkada kaldı. Demek ki buraya göre galiba sanki muhtemelen burası Tosun. Evet evet emin oldum burası.
Abi iyi de burada çarpı işareti yok ki.
Şş, boş ver şimdi çarpıyı. Sen kürek getir. Nerede lan kürek, almadın mı yoksa?
Aldım tabii abi.
Hah, aferin git getir hadi.
Tamam.
O ne lan?
Kürek.
Kürek. Ya Tosun. Kaz bakayım ondan nasıl kazacaksın ha? Kaz bakayım nasıl kazacaksın? Kaz. Allah kazma. Kazsana oğlum, ne duruyorsun?
Kazma dedin ya abi.
Sen şahsen kazma. Tamam mı? Onu kaz. Heh. Allah kaz kaz.
Kazıyorum işte abi.
Hem kaz hem kazma.
Abi kazayım mı kazmayayım mı bir karar versen de ya.
Kaldır toprağa bakayım.
Bir de şuraya kazan. Vur.
Kollarım koptu be ya. Ha bismillah.
Bırak, bırak. Ömrümü çürüttün sen benim ömrümü.
Sanki burada bir şey var.
Dur bakalım, dur dur dur. Kaldır. Anam! Çukura düştü.
Bir ses duydun mu abi?
Yo. Ona. Sen mi yapıyorsun lan?
Hadi bakayım Cumbo. Sıra sende.
Ha bismillah, inşallah burada çıkar. Anam! Bu ne be?
Nerede?
Hamza abi. Hani korsan filmlerinde defineleri hayaletler korurdu ya.
Hı.
Sakın bu defineyi de hayaletler korumasın.
Saçmalama Tosun. Ne hayaleti be? Olsa olsa cin olabilir.
Cumbo, Cumbo. Sen de duydun. <laughs> Diye bir ses geldi be.
Duydum vallahi.
Korkma.
Bana bak kartopu. Bu defineyi ermiş neyin koruyor olmasın. Anam!
Dur dur sakin sakin. Dur sakin. Bak bak bak. Bunlar.
Hamza abi.
Ben anladım zaten sizin olduğunuzu.
Ya.
Hadi. Of be. Vallahi billahi. Bakın babacanlar, ben size diyeyim bu böyle olmayacak.
Eyvallah. Kazmadık yeri bırakmadık. Her tarafı delik deşik ettik ama yok be ya.
Haritaları birleştirelim mi?
Birleştirelim birleştirmesine de. Biz bu defineyi nasıl paylaştıracağız peki?
O ne demek lan? Dörde bölüşeceğiz işte.
Yok daha neler. Şimdi ben yüzde kırkını alırım bir defa. Siz geri kalanını aranızda paylaşırsınız artık.
Uş tüpek. Senin anan güzel mi?
Güzel olsa babamla niye evlensin oğlum?
Şşş. Bana bak Jumbocan. O senin herkese yaptığın onbaşı havalarını daha kimse unutmadı. Sen gel, dörtte bire razı ol.
İyi tamam öyle olsun Hamza abi.
Aferin. Ver bakayım şunu sen. Heh. O zaman iyi niyetimizin göstergesi olarak bu haritalar sende kalsın.
Anam! Vallahi mı?
Abi ne yaptın?
Bir şey olmaz. Benim bildiğim Gökhan açgözlü olabilir ama verdiği sözden dönmez, değil mi?
Abim benim be. Vallahi tamam şimdi hazineyi dörde bölüşeceğiz. Ama tabii masrafları düştükten sonra.
Ne masrafıymış o?
Yarın akşama görürsün.